Anne, ne yapıyorsun gece gece?
Ne yapayım, karnım acıktı.
Anneciğim, yemek yemiyorsun ki sen yemekle kavga ediyorsun. Babamla mı tartıştınız?
Yo. Konuşmadık ki tartışalım. Konuşmadık.
Anladım.
Ne yapıyorsunuz ayol? Kimse yemeden bitireceksiniz dolmaları.
Babaanne sen ne yapıyorsun asıl bu saatte?
Ne bileyim Suna. Hiç uykum yok. Cezayir aradı mı ya?
Yo. Yani aramadı. Mesajlarıma cevap verme tenezzülünü de göstermedi henüz.
Ay Leyla Allah aşkına. Kafasında bin türlü iş vardır. Sen arasaydın.
Aradım. Kapalı.
Kapalı mı?
Hı hı. Normal yani. Sonuçta bir ailesi var, özel hayatı var, öyle değil mi? Rahatsız edilmek istemiyor olabilir.
Karısı ben değilim ki. Leyla. Tabii ki onun yanına gitti.
Canım, bak belki işi uzamıştır. Ya da ne bileyim ben, belki de telefon çekmeyen bir yerdedir kızım.
Onun yanına gitti anne. Ben aramayayım diye de telefonunu kapattı. Ya bu kadar basit işte.
Firuze, bu gece kocan onun yanında mı değil mi bilmem ama bu şekilde yaşanmaz kızım. Alacaksın kocanı karşına, konuşacaksın. Bir an önce Leyla'dan boşanıp sana nikah kıysın. Bu şekilde olmaz.
Tamam. Ben bunu söylemek için çağırdım zaten. Ama o Leyla ile vakit geçirmeyi tercih etti.
Yok. Kapalı.
Dedim. Kapalı.
Bu işin içinde bir başka iş var. Benim oğlumun telefonu hiçbir zaman kapanmaz.
Nasıl? Bir şey gelmiş olmasın o zaman başına?
Hayır. Eminim ben evde olduğundan. Rahatsız edilmek istemiyordur. Çok normal diyorum.
Leyla, kaç senelik kocan. Tanımıyor musun Allah aşkına? O uyurken bile telefonunu kapatmaz. Hani olur ya birisi yardım ister falan da o da yetişemez diye. Ayrıca merak edeceğimizi bilir kızım. Telefonu kapansa bize kurtla kuşla haber gönderir. Merak etmeyelim diye.
Tamam yani. Bir tane çözüm yolu var o zaman şu an. Arayacaksınız biriniz artık Firuze Hanım'ı. Orada mıymış değil miymiş onu öğreneceğiz. Ne yapalım?
Ben ararım.
Hadi ara babaanne, süpersin. Öğrenelim.
Temur mu?
Yok. Gülendam Hanım.
Aa.
Alo?
Firuze kızım benim. Gecenin bu saatinde seni rahatsız ettim, özür dilerim. Cezayir sizin yanınızda mı acaba?
Hayır, buraya gelmedi. Telefonu da kapalı. Ben de sizin yanınızda olduğunu sanıyordum. O zaman nerede?
Tamam çocuğum. Bir haber alırsanız bize de haber verin, olur mu?
Tamam.
Yok. Onlar da bizim yanımızda olduğunu sanıyorlarmış. Orada değilmiş.
Bir şey geldi o zaman babamın başına.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.